Sevgili dostlarım, bu videomuzda Power Series Solutions'ın formundan ve Interval of Convergence'ından bahsedeceğiz. Gerçekten bir Power Series Solution bulduğumuz sorular bir dahaki videolarımıza kalacak. Şimdi genel olarak biz bu Power Series Solutions konusunda ne tür ikinci derece denklemlerle ilgileniyoruz? Önce onu söyleyelim. Px y double prime artı qx y prime artı rx y eşittir sıfır formatında denklemlerle ilgileniyoruz. Ha tabii bu şey sağ taraf sıfır değil de bir fonksiyon da olabilir. G of x de olabilir. Ama ilk önce bunun sıfır olduğu durumla ilgileneceğiz. Öbür durumu belki ileriki videolarda gösteririm. Şimdi genelde o, o sorulmadığı için göstermeyebilirim. Ona daha karar vermedim. Şimdi bilgilerimizi tabii gittikçe genişlettiğimiz için eskiden biz bu Px'in, Qx'in ve Rx'in constant coefficient olduğu durumlardan, yani constant polynomial olduğu durumlardan bahsetmiştik. Şimdi tabii artık büyüdük. Gittikçe daha yeni şeyler öğreniyoruz. Daha geniş solution'ları şey yapıyoruz. Yelken açıyoruz. Burada P Q R are polynomials diyeceğiz. Tabi burada bazı dikkatli arkadaşlarımız hemen şunu söyleyebilir. E hocam der, işte biz derste bu Rx'in sinüs x olduğu bir soru da çözmüştük. O nasıl olacak derler. Hemen, hemen ona da cevap vereyim. Çok güzel bir tespit. Orada da biz bu Taylor Series Expansion'ı yaptıktan sonra, yani onu, onu da polinomlaştırdıktan sonra çözüm yapıyoruz. Yani yine bu P Q R polinom olmuş oluyor günün sonunda. Evet, şimdi bizim solution'ımız, bu differential equation'ı aradığımız solution'ımız bir power serisi olacak. Yani Y solution diyelim buna. Y. Power series nasıl oluyordu hatırlayınız. N sıfırdan sonsuza kadar diyorduk. Burada bir C N coefficient oluyordu her bir n için. Ve x eksi x sıfırın n'inci kuvveti oluyordu. Buna power series diyorduk. Şimdi burada bazı tanımlar yapmamız lazım. If p x sıfır, yani şu x sıfırı şu p x'te yerine koyduğumuz zaman sıfırdan farklı bir sayı elde ediyorsak, eşit değildir sıfır. O zaman biz, biz bu x sıfıra ordinary point diyoruz. An ordinary point. Ve x sıfır bir ordinary point olduğu zaman y solution is a solution for uh, this equation, this differential equation. Bu differential equation'a bir isim verelim. Star diyelim. O zaman yani bu ordinary point olduğu zaman bir solution olmuş oluyor. Ordinary point olmadığı zaman ona da singular point deniyor. Singular point de bazen solution oluyor, bazen olmuyor. Onu daha sonra göreceğiz. If p x sıfır eşittir sıfır, x sıfır is called a singular point.
Yani ordinary point'te kesin her zaman solution'ımız var. Singular point'te onu ileride göreceğiz. Belli koşullar altında solution'ımız var. Şimdi peki bu solution'ın interval of convergence'ı ne? Yani ben bu solution'ı bulacağım ama bu solution nerede geçerli? Hangi interval'da geçerli? Şimdi bunun için şöyle değişiklikler yapacağız. Yani equation'ımızı tekrar yazacağız. Bir defa biz her zaman şöyle şeyler yapıyorduk, hatırlayın. Bu y prime'ın katsayısının bir yapmak istiyorduk. Dolayısıyla yani bizim solution'ımızın geçerli olması için bu y prime'ın katsayısının bir olduğu durumu incelememiz lazım. Ve bunun için de bütün denklemi px'e bölüyoruz. Ve şöyle bir denklem elde ediyoruz. Yani ilk y, y prime'ın coefficientlarından px bölü px bir olmuş oluyor. Ve şöyle bir denklem elde ediyoruz. Şimdi bu denklemde şuraya büyük Qx diyeceğiz şu fonksiyona. Şu fonksiyona da büyük Rx fonksiyonu diyeceğiz. Ve böylece bizim ikinci derece denklemimiz y double prime artı qx çarpı y prime artı rx çarpı y eşittir sıfır şeklinde bir forma dönüşmüş olacak. Şimdi biz şu formatta, yani x sıfır civarında bir çözüm bulduğumuz zaman ve bu x sıfır da şey olduğu zaman, ordinary point olduğu zaman bunu şu şekilde söyleyelim. Suppose p x sıfır eşit değildir sıfır. Yani ne demek istiyoruz? Yani suppose x sıfır is an ordinary point demiş oluyoruz. And p x bir eşittir sıfır such that x bir is the closest point to x sıfır. Yani x sıfıra en yakın olan en yakın olan ve x birimizin sıfır olduğu nokta. Tabi böyle bir nokta olmayabilir. Böyle bir nokta olmadığı zaman solution'ımız bütün reel sayılarda geçerli olacak. Böyle bir nokta olduğu zaman da o zaman şöyle söylüyoruz. Hatırlayın, bu iki video önce göstermiştim. Yanlış hatırlamıyorsam bunu. Radius of Convergence ve Interval of Convergence gibi kavramlarımız vardı. Bu x sıfıra en yakın olan p x bir eşittir sıfır olacak şekildeki x bir noktasının x sıfır noktasına olan uzaklığı radius of convergence olacak. Ve bu böyle olunca interval of convergence'ımız ne olacak? Hemen onu da yazalım. Interval of convergence is Interval of convergence da şöyle gösteriyorum hatırlarsanız. X eksi x sıfırın mutlak değerinin radius'tan küçük olduğu interval olacak. Ve bu interval'ı bulacağız. Şimdi bu interval of convergence ile ilgili bir tane soru yapalım hemen. İki tane farklı durum için interval of convergence'ı derhal görelim.
Find the minimum of radius of convergence. De burada sormamışız ama işte inter, also the interval of convergence of the power series solution of the differential equation about the ordinary point x sıfır eşittir iki. Şimdi bu about the ordinary point x sıfır eşittir iki ne demek? İlk önce ondan bahsedelim biraz. Biz ne diyorduk? Y solution eşittir y diyorduk. Bu solution'da bir power series solution oluyordu. Yani n sıfırdan sonsuza kadar cn çarpı x eksi x sıfırın n'inci kuvveti oluyordu. Tabi burada x sıfır yerine eksi iki koyunca buradaki double, double negatif pozitif yapar. Dolayısıyla bizim power series solution'ımızın formu şu olmuş oluyor. N sıfırdan sonsuza kadar cn x artı iki üzeri n şeklinde bir power series solution araştırıyoruz ve bu power series solution'ın interval of convergence'ını araştıracağız. Şimdi A şıkkında hemen bakalım. A şıkkında nasıl olmuş oldu? Denklemi hemen hızlı bir şekilde tekrar yazayım. X küp y double prime artı iki x artı bir y prime. Hatta şöyle yazayım mı? Artı eksi bir y eşittir sıfır. Ha, ne olmuş oldu? Hatırlayın. Şuna px diyorduk. Şuraya qx diyorduk. Şuraya da rx diyorduk. Şimdi burada hemen bir px eşittir sıfırı bir çözelim. Dolayısıyla x küp eşittir sıfır. Bunun tek kökü var. X eşittir. Dolayısıyla tek kökü olduğu için closest kök de o olmuş olacak. Yani x birimiz sıfır olmuş olacak. Burada x biri sıfır bulmuş olduk. Şimdi sayı doğrusu üzerinde bu x bir ve x sıfırı gösterelim. Şurada bizim x sıfırımız vardı. X sıfırımız eksi iki. Şurada bir yerde olsun mesela eksi iki. Şuraya x sıfır diyelim. Şuraya da x bir diyelim. X birimiz de sıfır. Ve x sıfır ile x bir arasındaki fark, hatırlayın, burası radius olmuş oluyordu. Yani x sıfır eksi x birin mutlak değeri. Bunları değerine koyduğun zaman iki bulursun. Yani radius'umuz iki. Dolayısıyla burada da radius'umuz iki olmuş oldu. Şimdi hemen o zaman burada interval of convergence'ımızı söyleyelim. Böylece interval of convergence'ımız, genel formülümüz neydi? Hemen genel formülümüzü de yazalım. X eksi x sıfır küçüktür r olacak. Yani x, x sıfırımız eksi iki, eksi eksi iki artı iki oldu. X artı iki küçüktür. R'ımızı da iki bulmuştuk. Olduğundan burada da eksi ikiyi başa attığım zaman eksi iki, x artı iki, iki şeklinde x'i mutlak değerden kurtarırız. Ve böylece her tarafa iki eklediğim zaman da, ya şurada azıcık daha yerim olsun, şey yapayım. Solution'ı şuraya yazayım. Her tarafa iki eklediğimiz zaman da, ha pardon, her taraftan iki çıkardığımız zaman da x ortada yalnız bırakmak için eksi dört x sıfır olmuş olur. Yani interval of convergence'ımız aha da şu arkadaş olmuş olur. Sorumuzun cevabı.
Evet. Şimdi bir tane daha yapalım. Şu B şıkkını yapalım. B şıkkına geldiğimizde yine şu denklemimizi şuraya yazacak olursak x küp eksi yirmi altı, pardon x küp değilmiş, x kareymiş. X kare eksi <laughs> ve yirmi altı değilmiş, otuz altıymış. Ee, y double prime. İki tane hata yaptım. Onlar birbirini götürdü. beş x küp eksi bir y prime artı iki x y eşittir sıfır. Tabi burada bizim için önemli olan fonksiyon px. Yani şu qx ve rx'i ileride işimize yarayacak. Non-singular pointlerde işimize yarayacak bir şey var, mevzu var. Ondan bunları introduce ediyoruz şimdi. Şurası Rx. Yani bu uygulama için Radius of Convergence'ı bulabilmemiz, Interval of Convergence'ı bulabilmemiz için bizim için Px yeterli. Px'imiz x kare eksi, ha Px'imiz x kare eksi otuz altı. Px eşittir sıfırı çözeceğiz burada. Yani x kare eksi otuz altıyı sıfır yaptığımız zaman otuz altıya öbür tarafa x kare eşittir otuz altı. Her iki tarafın karekökünü aldığın zaman mutlak değer x, ya, ya da şöyle yapalım ya. X kare eksi otuz altı eşittir sıfır. Burası x eksi altı x artı altı şeklinde açabiliriz x kare eksi otuz altıyı. Dolayısıyla x eşittir altı or x eşittir eksi altı. Şimdi bak burada bir tane kök vardı. Onun x bir olduğu kesindi. Ama şimdi burada iki tane kök var. Bu iki tane kökten bizim x sıfırımıza closest point olanı x bir diyeceğiz. Hemen diyelim. Şurada baktığımız zaman hemen sayı doğrusunu çizdim. Şimdi bizim şurada bir x sıfırımız var. X sıfırımız eksi iki. Şimdi x bir olmaya iki tane adayımız var. Birisi eksi altı, diğeri de altı. Çünkü eksi altı ve altı noktalarında px'imiz sıfır oluyor. Peki şimdi sorumuz şu. Acaba eksi iki eksi altıya mı yakın? <laughs> Yoksa altıya mı yakın? Az sonra. Ve tekrar beraberiz. Hemen eksi altı ile eksi iki arasındaki uzaklığa baktığımız zaman dört. Eksi iki ile altı arasındaki uzaklığa baktığımız zaman sekiz. Dolayısıyla bizim x birimiz şu arkadaş olmuş oluyor. X birimiz eksi altı olmuş oluyor. Dolayısıyla, dolayısıyla da R'miz dört olmuş oluyor. Yani aslında yukarıda yaptığım şeyi tekrar yapmış oldum. R'miz x bir eksi x sıfırın mutlak değeriydi. Yani eksi altı eksi eksi artı iki olmuş oldu. Buradan da dört bulmuş olduk R'yi. Peki interval of convergence'ımız ne? Hemen onu da söyleyelim. Interval of convergence'ımız x eksi x sıfır, eksi eksi artı yaptı yine. X artı iki küçüktür dört demiş olduk. Dolayısıyla ne yapacağız? Eksi dördü başa atacağız. X artı iki, böylece mutlak değerden kurtulduk. dört. Ve son aşamamızda her tarafa eksi iki eklediğimizde eksi dört eksi iki eksi altı, eksi iki artı iki o birbirini götürür. Ve şurada da eksi altı ile iki arasında bir interval elde etmiş olduk. Evet, sorumuzun cevabı bu olmuş oldu. This is our interval of convergence. Ha, kısaca bir de ne bulduk onu söyleyelim. Şimdi şu arkadaşımız gördüğünüz gibi Şurada, yani şurası dört, dört sola gittik. dört de sağa gitmiş olacağız. Yani eksi altı ile iki arasında geçerli olmuş olacak buradaki bulduğumuz çözüm. Yani şurası eksi altı, şurası da iki. Ha, diğerinde, diğerinde de aynı şekilde. Diğerinde de eksi iki ile sıfır arasında. Şurada iki birim sola gittik. iki birim de sağa gideceğiz. Böylece e, nerede geçerli bir çözüm elde etmiş olduk? Eksi dört ile sıfır arasında geçerli bir çözüm elde etmiş olduk. Şurada bir eksi dördümüz var. Benden içeri. O öbür tarafta da sıfırımız var sevgili dostlarım. Söylediğim gibi bir dahaki videomuzda artık çok çalıştık, yorulduk. Bütün temel olayları öğrendik. E artık bir tane de adam gibi bir Power Series Solution bulmanın zamanı geldi. Ama bir video daha beklememiz lazım. O zamana kadar esen kalalım beraberce.